Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Dan'daki ay bir şey denemesi yaptım da böyle arada çok video durdu da o yüzden böyle siz sıkılmayın. Hatırlıyorsanız tak tak tamam anladım. Hatır, zaten oynayanlar vardı, böyle saldırıyorlardı. Muhittin'de burada Dan videosunu çekeceğim yine de Dan bittiğinde. Çünkü Dan iki çıkmış. Orada da okçu var. O da yakında yakında yapacağım. Abone gelirse ne oldu? Tamam lan, abone istemem ben. Ben sadece abone istemem. Oh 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 oh. Ceset var. Al sana. Al sana başkım, al sana. Kim tutar seni? Ben. Sen kimsin hocam? Böyle hızlı hızlı devam ediyor. Öl. Tamam öldü. Al. Bir de çubuk adam yakında karşımıza çıkacakmış. Tabii ben biliyorum. Çubuk adam birazdan çıkar karşımıza bir yerlerde. Ama burada değil, başka bir yerlerde. Bakın gizli, anladınız mı? <coughs> Ya. Gelsem. Oo! Ha! İşte böyle olacaksınız. Video durmadı değil mi? Bir dakika. Ha tamam. Ben de durduğumda kalp krizi geçiriyorum da. Üç bölüm geçeceğiz sizin için. Aa, bu da ne doğru? Hemen devam edelim. Oy ben de öleceğiz diye. Çok korktum arkadaşlar. Ya. Şu an gidelim. Hop. Şöyle zıplayalım, alalım. Den geldi. S Y P G. Hep bir yer, hep bir yer geldi. Aa! Aa! Hmm. Wait. What the? Aa! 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 Hmm. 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 Ah, siz mi vardınız? Affedersiniz. Artık bir Muhittin gelecek. İçim olacak bu. Selam çocuklar, ben Muhittin Hasan. Özlediniz mi beni? Ben Muhittin'im. Evet, çok kaslı ve şişmanım. Çünkü ben Muhittin'im. E, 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 e. Anladınız mı? Anlamadınız mı? Ha, tamam. Tamam. Ne bir şey yok. Bir şey yok. Beni vursanız bile bir şey yok. Ah! Bu bana iyi geldi.
Eksi yüz mi burada arkadaşlar? Wow. Ah, çok can kaybı oluyor. Ne? Yaralanarak çıkacağım sanırım ben buradan. Hey. Biraz elma yiyeyim bu arada, dışarıda elma var. Hızlı hızlı. Hadi gel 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 koçum. Ya şuraya çıkayım hoppa. Hoppa ben geldim. Evet hemen gidelim. Nerede lan? Ha. Aa, aa, gitti. Ha. Güzel. Bu bana şans getirir. Den koçacağım. Bu da o bana şans getirir olursam. Hiya. Bir de checkpoint veriyor ya. Çok zorlandık. Checkpoint'e ne olmuş da? Oo! Oo. Vay canına, bir kapı. Çok güzelmiş içine girmek. Çok rahatlattı. Ve bu adımı dövmek gibi. Aa! Ah! Ah! Burada da Blue'yu siz biliyor musunuz? Blue, lanet olası Blue. Lanet pis kokarcı gibi, şaka şaka. Güzel bir köpek ve çok kısa filmleri olsa da çok güzel. Ve ab abone olmayı unutma. Unutmam ben. Solmayı her zaman geç bilme. O, o, al sana, al sana, ah, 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 al sana, al sana, ah, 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 Hüseyin, Acı, ah, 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 Hüseyin, Hüseyin, ah, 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 Hüseyin, Hüseyin. Dıbri dam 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 diye, dıbri dam diye. Wow. Ana adam gördü ya. Gizli gizli alacaktım onu pencereden. Aa, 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 kırıl. Al bıçağı. Ya ana bizimkiler disco yapıyor.
Ne? Siz yokken reklamda ben şey adamı buluyordum, tamam mı? Ve ıskılıyor tabii, böyle şeyler olacak. Çünkü öyle reklam. Ha, adam komik. Oh ana baba. Ben neyi öldürdüm, hepsi gittiler. Oğlum ben niye bu tuşuna şuraya basmışım? Ya niye acıyor? Oha ikisi de gördüler ha. İyi ya. Gördüyseniz gelin buraya. Gelin buraya. Beklenmeyen saldırmışmış bunları. Şu yumruğa direkt saldırmak, beklenmeden saldırış. Bu biraz daha kalın, buna üç kez vurmak gerekir. Hadi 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 gel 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 geldim abi. Lav var, bir de ateş yakmışlar. Lav diyorum. Şu Muhittin de çok komik değil mi? Oh! Ha! Video kayıttım o. Kayıtta olmayınca ben çok üzülüyorum. Burada bu birinci bölümdü la değil mi? Bir dakika. Evet birinci bölüm. Biraz az kaldı bitmesine de. Hızlı hızlı yapalım da böyle geçelim. Hop! Öl. Ah, ah. Yerden ateş ediyor. Ayaklarıma vuracak gerizekalı şey. Ne yapıyorsunuz oğlum siz? Aa, aa. Balıcık gel. Et varmış ya. Ha o da romantizm şeyler oluyor değil mi? Ugh. Ugh. Ee, iyi yaptım ha. Benim eskiden keskin nişancılıklarımı söylerler. Burada arkadaşlar boss dövüşü olacak. Ben orada değilim ki. Dik. Burada boss dövüşü olacak söyleyeyim. Hı, benim de silahım var. Hı. Hmm, adam akıllı ol. Karşında koskocaman Kung Fu hoca adam var. Kung Fu Panda. Şurada bir ses bitmedi. İki lira diyor kitap. Aa, sıyırdım ha. Burada yani boz. Burada yarın da boss dövüşü yapacağım. Söyleyeyim bu yirmi beş T L. Abone olmayı da abone olmayı, bildirimler açmayı unutmayın. Aa ne oluyor? Lütfen bakın anlayabiliriz. Aa! Lütfen beni öldürmeyin. Bizimki dümdüz dümdüz akıyor yani, hiçbir şey bilmiyorum. Bir de ama hiçbir şey bilmiyorum.
Derin dondurucunun ustasıyla ister dondur ister soğut.
Diğer bölümde geçeceğim.
yedi çekmeceli No Frost dikey dondurucular.
Ya diğer bölüm yarın da. Yarın şey olacaktı değil mi? Bir dakika. Yarın da şu boss'la savaşacağız. İlerideki boss. Damn man, damn man. Burada kalmıştık hatırlıyorsanız. Köpekler çıkıyordu. Hemen aa bu köpek bir şeyi çok uzundu biraz. Çok uzundu evet. O yüzden bunu işte dendiki bölüm savaşlar uzun sürer ya, bunda da savaşlar. Bir kareye hemen aldım, vurdum, öldü bir sürü. Öyle mi sence evladım? Her yerine vurdun. Ama birileri yaşıyor. Birileri göç etti, kaçıyorlar. Savaştan korkuyorlar bazıları. Yani daha fethetmiş olmuyorsun biraz. Fethettin tamam ama adamları değil. Adam kızındadın bize. Onları yakalasaydın. Ah! Adi. Köpek. Bu kadar da adam var be. İlerideki adam. La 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 la. Köpek. Hav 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 hav. Hep yal hep yal. Aa! Aa! Poposundan buldum ha. De ah dese çok. Ah, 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 Sasuke. Ah ah ah, bir para kaçırdım oğlum ben. Çok pişman oluyorum biliyor musunuz? Ah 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 ansay ansay ah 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 ansay ans. Oo, köpekler yandı. Hasan vurdu vazoya. İşte böyle oluyor, ben para kaçırdım. Kaçırdım. Hayır. Kaldığımız yerden devam edebilir. Canımız az değil mi? Oğlum on yumrukla ölebilirim. Evet. O et de çok can veriyormuş la. Et sana daha mı iyi? Gel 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 hadi gelin. Daha fazla uğraşamayacağım. Hadi git. Oh, oh. Şu adam olmasın. Siz de bir gidin. Bakın sizin izlemesi sizin izlemesi kolay. Ha buldun işte. Bazıları işte buldun ya. Bazıları komik için yapıyor ama gerçekten zor oyun. Ha.
Iıı. O yüzden de levelinizi geç. Bu level beş istiyor, benim canıma bakın ya. Olur böyle şeyler. Olur. Tamam, kabul ediyorum. Olur. Ama adamın ceset. Eli kere adamın cesedini attım biliyor musun? Iıı. Ne oluyor lan? Al sana. Bana eee sen benim yanımdaki sahi diyor. Aa. Ha, bunlar her şey iki yumruk ölüyor ya. Oyunun yapıcısı biraz hem komik hem de güzel eğlenceli yapmış. Hem de hikaye moduyken yapmış. Hatta Türkçe yapmış. Kaldığımız yerden devam edelim. Etimizi de yiyelim. Hop. Alalım. La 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 la. You stop it. Oh! Oh! Ah! Ah, help wake man. Ah, help me, help me. Ah. Oh. Do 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 amiki o o o o amiki o o. Hemen şöyle gidelim. Bu da ikinci bölümdü değil mi? Evet evet. Ha. Evet, ikinci. Bu silah deyince sizin silahınız var mı? Hı? Var mı? Var mı? Selamünaleyküm. Arada kanalda arada Meryem'i de sokacağım biraz. Biraz yani. Şu an düşünüyoruz. Yani düşünme olayı olarak. Oha, adam çekme attım, adam uçtu. Al sana. Aha, ha, aa, <laughs> ama şu, şu yere uçacağım. Hayırdır çocuk? <laughs> Çok komikmiş. İlk geldiğimde ben YouTube'a üç üç beğeni direkt. Yani üç beğeni direkt. Direkt üç beğeni ana. Ben böyle olmuyordum yani. Ben buraya gelip adamı dövecektim. Adamı ben dövdüm. <laughs> Ah. Ha, silah düştü. Silah düştü. Ha.
Sana vurmayacağım. Geçen sen bana vurdun. Geğirdim, affedersiniz. Arada ben bir geğiririm. Çünkü dün ben bir şey yaptım. Oo, ağzıma bir şey oluyor la. Garip bir tat ama iğrenç değil. Güzel değil. Tadı yok. Ama bilmiyorum ki nasıl bir şey. Oğlum biz orta çağdayız, tamam mı? Köyler var. Hem teknolojik var. Hem de kılıçlar var oğlum. Hem de silah. Ha, orta çağ yani böyle şehir oluyor. Öyle mi? İleride de tek şey oluyor. Evet, şöyle devam edelim. Ana çatının üstüne çıkalım. Ha, sonlara yaklaşıyorum şükür ya. Burada da yarın da boss dövüşü yapacağım. Oğlum tabii ki de ben sizi biliyorum. Ben oynadım, ben bu bölümleri geçtim. Aslında genelde dakika olacak. Ben öyle yapmayacağım çünkü siz yokken ben bir geçeyim dedim. Yani daha YouTube'cu değildim o zaman. Ben de hayal kuruyordum. Daha bilgisayarda da telefonda da oldu. Yeni oyunlar da yapacağım tabii daha şey biterse. Hikayem ana dövüş oldu. Ama para paracıklarımı istiyorum. Aa, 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 paracıklar, paracıklar, paracıklar. Enayi Hasan. Aa, aa, aa. Hmm. Adam akıllı ol lan. Şaka ha. Adam akıllı olun işte köpekler. Çak şeyler neysiniz artık siz. Sonlara yaklaşıyoruz. Abi çoktan sonra gelmişiz ki. Evet, kanalıma abone olmayı, bildirimler de açmayı da unutmayın. Sizi seviyorum.
Derin dondurucunun ustasıyla ister dondur ister soğut.
Lütfen kalpte anlayın beni dur.
yedi çekmeceli No Frost dikey dondurucular on bir bin dokuz yüz doksan.
Video durmadı değil mi? Allah'ım inşallah durmadı. Ana siz de gülüyorsunuz. Evet, o yüzden kanalıma abone olmayı, bildirimler açmayı unutmayın. Sizi seviyorum. O yüzden de kalplerimizi birleştirelim arkadaşlar. Ben sizi sevdiysem adam olacağım oğlum. Adam. Hmm. Artık alev. Yuhu. Bunu da geçtim. Görüşürüz.